Selam arkadaşlar. 5 yıldır Samsun'dayız biz ama ben Kocadağ'ın yarısına kadar çıktım ama hiç zirvesine çıkmadım. Korkuyorum çünkü yükseklik korkum var. Şöyle aşağı doğru da bakarsanız eğer anlarsınız şuradan manzaraya baktığınız zaman. Şimdi eşim dedi ki o korkuyu yen artık dedi yani. 5 yıldır buradayız. Şu dağın tepesine zirvesine bir türlü çıkamadık. Şimdi çıkıyoruz. Şöyle kamerayı da tutacağım. Hep beraber birlikte. Ben sizinle konuşurken böyle biraz da en azından kendimi <laughs> bilmiyorum düşünmemeye çalışacağım herhalde. Şöyle yapalım. Tabii burada bakın yol biraz tabii sarsıntılı. Şöyle camı da açarsak dışarıyı şuradan size Bismillahirrahmanirrahim göstereyim. Tam karşısı şu anda göremiyoruz. Şuradan göreceğiz. Samsun arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz bakalım. Yüksekten çok korkuyorum. Bunun sebebi de biz bir keresinde yolu şaşırdık. Nereye gidiyorduk hayatım?
Erzurum'a giderken Soğanlı geçidi.
Evet, Erzurum'a giderken biz Soğanlı geçidine çıkmışız arkadaşlar. Oradan da bir daha tabii geri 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 inemiyorsunuz. Tek yol. Çok kötüydü. Yani hayatım boyunca en çok korktuğum zamanlardan birisiydi. Ondan sonra bende bir yükseklik korkusu başladı. Size şöyle Samsun'da göstermek istiyorum. Ağaçlar var böyle onlardan. Şu anda göremiyorsunuz ama göreceğiz şimdi. Aşağılarda bir yerlerde. Şöyle ben size yolu göstereyim. Ama kışın gerçekten ben buraya çıkamazmışım. Yani korkmam normal. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii yükseklik korkusu olmayanlar bunu anlayamıyorlar. Şöyle yapalım. Evet, yola devam ediyoruz. Şöyle. Mart ayında güzel bir güneş yakaladık. Değerlendirelim dedik. Yukarımız dağlık. Aşağısı uçurum arkadaşlar.
Sol taraf çekersen.
Şöyle. Oo, çok iyi. Işığı da tam alamıyorum. Güneş yansıyor ya. Doğa doğalken güzel.
Ya bizde de tabii 4x4 bir araba yok. Tucson. Bizimki 4x2 mi oluyor? Ama çıkıyoruz bakalım. Şurayı da göstereyim. Burası ne ocağı? Taş ocağı mı?
Maden ocağı.
Maden ocağı. Oo, yukarıda bir yerlerde kepçeler falan çalışıyor. Aa, burada eski bir çeşme varmış. Şu çeşmeye bakalım mı? Şurada duralım. Evet, burada çok eski bir çeşme var. Ama çok daha güzel bir şey buldum burada. Sesi geliyor size, bakın. Ay. Mükemmel. Mükemmel. Woo! Çok iyi ya arkadaşlar. Ya işte tamam, evet ben yükseklerden korkuyorum, çıkamıyorum ama ya bu görüntü de yani şimdi. Çok iyi ya arkadaşlar, çok iyi ya. Şöyle bizim kızlar da hemen <laughs> bayağı bir çıktık. Ne kadar çıktık bilmiyorum ama daha daha var değil mi? Zirveye var. Ya hayırlısı olsun. Şöyle biraz gideyim, size göstermek istiyorum.
Aa, buradan su akıyor.
Oradan gelen su.
Evet. Aa, oradan gelen su buradan yerin altından böyle geliyor. Buradan akıyor. Yolunu buluyor. Su yolunu bulur. Evet, çeşme başından sonra devam ediyoruz arkadaşlar.
Maden ocağı.
Maden ocağı. Burada da bir maden ocağı. Burada ne yapıyorlar ki? Taş mı çıkarıyorlar? Taş mı kırıyorlar?
Mağara bakmak lazım. Bir maden var ama.
Evet, yollarda biraz tabii sarsıntılı. Oho, Samsun nerede kaldı? Denizden artık çok uzağız. Aa, geyik gördüm, geyik gördüm.
Evet.
Aha, geyik gördüm. Nerede be?
Tam şurada.
Tam şurada ya, nasıl büyütsem, dur şöyle büyüteyim. İşte kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ya çok iyiydi ya. Ay çok iyiydi ya. Nasıl yakaladık ha? Ya işte. Tabii doğada karşınıza ne çıkacağı belli olmaz. Ama bu yol öyle tabii biraz bozuk. Evet arkadaşlar, dağın zirvesine çıktık. Burada daha böyle erimeyen karlar var. Şöyle göstereyim. Ama en yukarıdayız artık. Bir tarafta karlar varken bir tarafta da her şeye inat çiçekler açmış. Böyle göstereyim size. Bizimkiler de resim çekiyorlar. Güzel. Yani Samsun'dan acaba kaç kilometre uzaktayız bilmiyorum ama böyle kocaman bir dağın tepesine ve bir saatin sonunda geldik.
En zirvede bir köy kurulmuş arkadaşlar. Köy var. Bakın evler var. Dağın en tepesinde yaşıyorlar. Samsun'un en yükseğinde. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şu anda en üstteyiz. Aşağıda gördüğünüz yer Samsun ve denizin üzeri sis. Gördüğünüz gibi bakın. Denizin üzeri sis. Arkadaşlar ve en tepeye bir köy kurulmuş. Küçücük bir köy. Burada da vericiler var arkadaşlar. En tepeye kurulmuştu zaten. Ama Samsun'un görüntüsü buradan muhteşem, muhteşem, muhteşem. Çok iyi. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum size. Bakın denizin üzerindeki sisi görün. Samsun ve biz Kocadağ'dayız. Evet arkadaşlar, iniş yoluna geçtik. Zirveye çıkmak zordu. İnmek daha kolay. <laughs> En azından artık yolu biliyoruz. Artık iniyoruz. Bir traktör geliyor. Arabayla geçerken böyle bir yer gördüm arkadaşlar. Bakın nasıl güzel akıyor. Dağlardan eriyen karların suları.
Ya da size göstermeden duramazdım arkadaşlar. El ile dokunmuş sanki. Elle dokunmuş. Şuraya bakın. Taşlar sıralı dizilmiş. O kadar güzel ki yakına gideceğim. Şöyle yaklaşabildiğim kadar. Bakın hepsi üst üste üst üste elle dokunmuş gibi. Harika bir yer. Biraz uzaklaşayım şöyle. İyice bir görün. Yol üstünde durdum arkadaşlar. Şu görüntüyü görünce tabii ki durup size göstermek istedim. Çok iyi ya. Doğayı hiç rahatsız etmemek lazım. O kendi yolunu buluyor. Çok güzel. Arkadaşlar eğer Samsun'a yolunuz düşerse buralara gelin. Kocadağ'a bir çıkın. Bir güzellikleri görün. Şöyle temiz bir havayı ciğerlerinize çekin. Bakın bizim gibi çıkanlar da var. Güzel bir yer gerçekten. Nefes almak için, şehirden biraz uzaklaşmak için harika bir yer. Ben gerçekten çıkarken çok korktum ama inmek daha iyi geldi bana. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.